Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar 2 saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Evet dostlarım, Luna'ya LUNC'a kaldığımız yerden devam ediyoruz an itibariyle. 3.027 bandında olan LUNC %3 değer kaybetti diyebiliriz arkadaşlar. Volümünde ise %10'luk bir artış söz konusu, 468 milyonda volümünde bir yükseliş var dostlarım. Şimdi önemli haberlerimiz var. Bildiğiniz gibi son 1-2 gündür USTC oldukça trend topic oluyor arkadaşlar. Twitter'da da şu anda global çapta büyük bir trend topic olmuş vaziyette. Terra Vita'nın atmış olduğu bir tweet var. İlk önce buna değineceğiz. Daha sonra USTC tarafını ve USTC'nin LUNC'u etkilerini konuşacağız. Şimdi Terra Vita ne demiş? Terra Classic'in artık iyileşme için ciddi olduğunu söylemekten memnunum diyor. EDK 208 tarafından koordine edilen Terra Vita Classic çekirdek geliştiricileri IBC'leri geri yüklemek için çok çalışıyor diyor. Bu Terra Classic'i çok daha fazla yatırım yaptırabilir hale getirir ve artık yalnızca bir geliştirici grubuna sahip olmaya karşı savunmasız değildir diyor. Burada EDK 208'in EDK 208 tarafından koordine edilen bir projeden bahsetmiş. Eğer diyor bu proje diyor Terra Vita diyor klasik çekirdek geliştiricileri IBS'leri geri yüklemek işlemi tamamlanırsa diyor, biz diyor artık diyor daha fazla LUNC satacağız diyor arkadaşlar. Önemlidir bu da LUNC tarafında beklentiyi karşılayan bir haber diyebiliriz. Şimdi LFG Burn USTC gördüğünüz gibi sağ üst köşede de şu anda ekonomi alanında trend topic olan bir arkadaşlar hashtag. Peki LFG Burn USTC nedir? Birçok kişi merak ediyor. Özelden bana yazanlar da oldu. Şimdi dostlarım burada şunu demeye çalışıyorlar. Luna Vakfı'nın elinde bulunan 1.85 milyar adet USTC var arkadaşlar. Bu USTC'leri USTC yatırımcıları bu USTC'lerin yakılmasını istiyor ve şu anda LUNC topluluğu da buna destek veriyor. Niye veriyor? Çünkü arkadaşlar USTC şu anda tamamen 1 dolar olma yoluna hedefine kilitlenmiş vaziyette. USTC'nin artışını şöyle sizlere gösterelim. Tek 0.50 bandında arkadaşlar. USTC %7 artış gösterdi. Bildiğiniz üzere Binance'ın bugün bir açıklaması vardı. Ne diyordu? Kredi gibi USTC ödemeleri yapacaklarını söylüyorlardı. Kredi alır gibi USTC alımı yapacaklarını söylüyorlardı. Yatırımcılara böyle bir fırsat sunduklarını dostlarım. Bundan sonra zaten şu kısımda sert bir pumplanma geldi. LUNC yakımlarına geliyoruz. Burning Stocks yani entegre edildiği günden bugüne 5 milyar 144 milyon yakım geldi. 18 milyar 761 milyonda total yakım var. Yakımlarda bir hızlanma, bir ivme kazandık diyebiliriz. LUNC için her şey hazır. Pumplanma için her şey hazır arkadaşlar. Artık sadece arkamıza yaslanıp LUNC'un ne zaman pumplanacağını beklememiz gerekiyor sabırlı bir şekilde.
Tabii ki de söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Bir diğer sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. TRON SRL adresinden günlük olarak para çekebilirsiniz dostlarım. Aşağı bırakacağımız linkten siteye kaydolarak bonus bakiyenizi alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bizler de 10.000 TRX yatırım yaptık ve günlük 1000 TRX'imizi çekiyoruz arkadaşlar. Yatırım yapıp yapmamak tamamen sizlere kalmış. Aşağı bırakacağımız linkten siteyi inceleyebilirsiniz.